Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde karmaşık sayılarla ilgili orta düzey sorularımızı çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İ kare eksi bir olmak üzere işleminin sonucu kaçtır? Gençler biz neyi biliyoruz? İ üzeri dördün bir olduğunu. Burada dördün tam katları olacak şekilde verildiğinde kuvvetler, demek ki sonuç bire eşit. Hemen bakıyorum arkadaşlar. iki bin yirmi birin dört ile bölümünden kalanı nedir? Son iki basamağına bakmamız yeterli. yirmi birin dört ile bölümünden kalan birdir. İ üzeri bir yazıyorum. Burada yirmi ikinin dört ile bölümünden kalan ikidir. İ üzeri iki diyorum. yirmi üçün dört ile bölümünden kalan üçtür. İ küp olacak. yirmi dördün dört ile bölümünden kalan sıfırdır. İ üzeri sıfır olacak. Buradan i eksi bir eksi i artı bir geldi. Bakın sonucumuz sıfır oldu arkadaşlarım. O zaman şöyle diyebiliriz. Artık pratiklik kazanacağız ya arkadaşlar. Buradan bir özet çıkartalım. İ üzeri bir, i kare, i küp, i üzeri dört ifadesinin sonucu sıfırdır. Ya da şöyle diyebiliriz. Bunun yerine i üzeri dört k artı bir, i üzeri dört k artı iki, i üzeri dört k artı üç ve i üzeri dört k artı dört de diyebilirim, dört k da diyebilirim. Çünkü dördün tam katı. Bu ifade sıfıra eşit arkadaşlar. İkisi de aynı şey. Karşımıza çıktığında direkt sıfır demeliyiz. ikiye bakalım. İ kare eksi bir. Z verilmiş. Z'nin reeli ve eşleniğinin imajiner kısmının toplamı sorulmuş. Şimdi on beşin dört ile bölümünden kalan nedir? üçtür. O zaman bunu şöyle yazacağız. üç çarpı i üzeri üç. İ karemiz eksi birdir. Önünde eksi olduğundan artı bir olur. Z'miz arkadaşlar i küp eksi i'ye eşittir. bir eksi üç i'ye eşittir. Eşleniği ise bir artı üç i'dir. Z'nin reel kısmı birdir. Eşleniğinin imajiner kısmı ise üçtür ve toplamı dört olur. İ kare eksi bir olmak üzere e, burada eşleniğinin imajiner kısmı sorulmuş. Önce z'yi bir düzenleyelim arkadaşlar. Burası altı i'dir. Yanında da eksi dört var. Bunu şöyle yazalım. Eksi dört artı altı i. Peki eşleniği nedir? Eşleniğini alırken i'nin önündeki işaret değişir. O zaman eksi dört eksi altı i diyeceğiz. Buradaki ifadenin imajiner kısmı ise eksi altıdır.
İ kare eksi bir olmak üzere denkleminin çözüm kümesi nedir demiş. Hemen tam kareye benzeteceğim. Artı dört diyorum. Artı altı olması için ifadeye iki ekliyorum arkadaşlarım. Burası bize x eksi ikinin karesini vermiş oldu. X eksi ikinin karesi eşittir eksi iki. Karekökünü aldığımızda mutlak x eksi iki ifadesi i kök iki eşittir. Çünkü bu i kare çarpı ikidir. Buradan i kök iki gelir. Arkadaşlar buradan x eksi iki i kök ikidir ve x eksi iki eksi i kök ikidir. iki artı i kök iki olur. iki eksi i kök iki olur. Zaten kökler birbirinin eşleniği şeklinde olmalıydı. Bu durumda cevabımız ne olmakta? Denizli olmakta arkadaşlarım. Beşinci soruda denklemin köklerinden biri artı artı iki olarak vermiş. B eksi a kare nedir? Şimdi köklerinden biri altı artı iki ise diğeri nedir arkadaşlar? altı eksi iki'dir. Buradan kökler toplamı ne gelir? Artı artı iki, altı eksi iki'den on iki gelir. Ve kökler toplamı eksi b bölü a formülünden iki a gelir. A'mız altıdır. Şimdi kökler çarpımını bulacağız. altı artı iki i çarpı altı eksi iki, iki kare farkı gelmekte. Buradan otuz altı artı dört eşittir kırk gelir. Kökler çarpımı c bölü a formülünden b gelir. B'miz kırk, A'mız altı, karesi otuz altı olur ve cevabımız dört olur. Altıncı soruda i kare eksi bir olarak verilmiş. Z bir, Z iki karmaşık sayıları veriliyor. Buradaki sonuç nedir diyor. Şimdi Z birimiz tamam. Z ikinin eşleniği nedir arkadaşlar? dokuz artı i'dir. Z bir çarpı Z ikinin eşleniği. iki artı üç i çarpı dokuz artı i diyorum. Çarpıyorum on sekiz artı iki i artı yirmi yedi i artı üç i kare. Ve burası eksi üç olur. Ve ifademiz arkadaşlar on sekiz eksi üçten on beş, iki artı yirmi yediden yirmi dokuz i olur. Bu ifadenin reel kısmı sorulmuş. Reel kısmı on beştir. Eksi. Z birin eşleniği çarpı Z iki. Z birin eşleniği iki eksi üç i'dir. Z ikimiz ise dokuz eksi i'dir. Çarpıyorum on sekiz eksi iki i eksi yirmi yedi i artı üç i kare. Burası eksi üçtür. on sekiz eksi üçten on beş gelir. Eksi iki eksi yirmi yediden eksi yirmi dokuz i gelir. Bu ifadenin imajiner kısmı sorulmuş arkadaşlarım. O da eksi yirmi dokuzdur.
on beş artı yirmi dokuzdan cevabımız kırk dört olur. Evet, yedinci soruda V bir V iki verilmiş. A nedir diyor. V bir ile V ikinin çarpımı diyor arkadaşlar. sekiz artı A i çarpı üç eksi iki i eşittir eksi on i artı yirmi sekiz. Dağıtıyorum. Buradan yirmi dört eksi on altı i, buradan da üç a i, buradan da eksi iki a i kare gelir. Şimdi şurada i kare eksi birdir. O yüzden burası artı iki a olur. yirmi dört artı iki a. Sonra arkadaşlar üç a eksi on altı i neye eşitmiş? Buradaki ifadeye. Tabii ki reel kısım eşit olmalı arkadaşlar. yirmi dört artı iki a eşittir yirmi sekiz. iki a eşittir dörtten a'yı iki buluruz. E burada imajiner kısımlar da eşit olmalı. üç a eksi on altı eşittir eksi ondan üç a eşittir altı, a'yı iki buluruz. Yani ispatlamak için bunu yazdım arkadaşlar. A'mız ikidir. Evet, çarpımının değeri nedir demiş. Gençler, iki ifadenin de kuvvetleri aynı. O yüzden ben bunu parantez içinde çarpıp ortak kuvveti alabilirim. bir eksi i, bir artı i'nin dördüncü kuvveti. Buradan iki kare farkı gelir. birin karesi eksi i'nin karesinin dördüncü kuvveti. Burası eksi birdir. bir artı birden iki olur. ikinin dördüncü kuvvetinden on altı gelir. Dokuzuncu soruda z karmaşık sayısı sorulmuş bize. Öncelikle arkadaşlar z yerine a artı bi yazabilirim. O zaman eşleniği nedir? A eksi bi'dir. Yerine yazıyorum. A eksi bi eksi iki i artı bir. A artı bi bir artı i. Arkadaşlar burayı düzenlersem a artı bir eksi parantezinde b artı iki i geldi. Şimdi şurayı dağıtacağım arkadaşlar. A artı A I artı B I artı B I kare. Yani şurası eksi B'dir. Yerine yazalım. Ve ifade A eksi B artı A artı B i oldu. Burada reel kısımlar birbirine eşit olmalı. O zaman A artı bir eşittir A eksi B'den. B'miz eksi bir gelir. İmajiner kısımlar da birbirine eşit olmalı. Eksi B artı iki eşittir A artı B. B yerine eksi bir yazabilirim arkadaşlar. Buradan bir gelir. Önünde eksi var. Eksi bir oldu. A eksi bir, A'yı sıfır buluruz. Karmaşık sayımız A artı B idi. A'mız sıfır, B'yi de eksi bir bulmuştuk. Buradan cevap eksi gelir.
onuncu soruda reel ve imajiner kısmı verilmiş. O zaman bu karmaşık sayı dört artı üç i'dir. Karmaşık sayısı hangisidir demiş. Cevabımız C'dir. on birde Z bir, Z iki karmaşık sayıların toplamı altı, çarpımları on sekizdir demiş. A küp artı B küpün toplamı hangisi olabilir diyor. Şimdi ben bu ifadeleri toplarsam iki A eşittir altıymış arkadaşlar. A'yı üç buluruz. A yerine üç yazalım. Bu iki ifadeyi çarptığımda iki kare farkı gelir. Buradan dokuz artı B kare gelir ve bu ifade on sekize eşitmiş. B kare dokuz ise B'miz buradan üç ve eksi üç gelir. B üç için A küp artı B küp ifadesi üçün küpü artı üçün küpünden yirmi yedi artı yirmi yedi elli dört gelir. B eksi üç için A küp artı B küp ifadesi üçün küpü artı eksi üçün küpünden yirmi yedi eksi yirmi yediden sıfır gelir. Cevabımız elli dörttür. Düzgün altıgen içindeki karmaşık sayılara göre aşağıdaki şekilde işlem tanımlanıyor. Arkadaşlar burada V birin reel kısmı, V ikinin reel kısımları toplanmış. V üçün imajiner kısmı kuvvet olarak yazılmış. Şimdi buraya bakıyorum. Reel kısmı nedir? Eksi sekiz. Reel kısmı on ikidir. Burada arkadaşlar imajiner kısmı üçtür. Kuvvetini üç olarak yazdım. dördün küpünden cevap altmış dört olur. Örnek vermiş anlamamız için başka da bir şey yok. Evet gençler, bu şekilde bu testimizin de sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.